Sevgili öğrencilerimiz ve sevgili velilerimiz, rahmetiyle, bereketiyle bizleri kucaklayan Ramazan ayının ardından sevgi iklimi haline gelen Ramazan bayramına ulaşmış bulunuyoruz. Bu itibarla Ramazan bayramının sevgi, dayanışma, pekişme ve yardımlaşma günleri olduğunu hepimiz biliyoruz. Özellikle annelerimizi, babalarımızı, aile büyüklerimizi, öğretmenlerimizi, konu komşuyu ziyaret ederek sanal alemde de olsa bayramlarını tebrik edelim ve onlarla aramızdaki gönül bağını güçlendirelim. Ve yine çeşitli sebeplerle bayramı kutlayamayanların bayramı olalım. Sevgiye muhtaç, merhamete muhtaç yetimlerin, öksüzlerin, gariplerin de kimsesi olmaya çalışalım. Bu vesileyle Ramazan bayramının bizlerde birlik, beraberlik, sevgi ve mutluluğa dönüşmesi, en kısa zamanda hastalık, savaş gibi olumsuzluk nedenlerinden kurtulması ve insanlığın önüne huzurlu ve mutlu bir hayat ulaştırması niyaz ve temennisiyle Yüce Allah'a yalvarır ve bayramınızı tebrik ederim.